Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalından yeni bir Fut Champions ödüllerini açma videosuyla karşınızdayız. Bakalım geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta çok kötü bir <laughs> performans sergiledik. İyi ki Twitch'te canlı yayında yoktunuz. Bayağı bir sinir krizleri oldu Twitch'te. İyi ki yoktunuz yani. Onları görmek istemezdiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Fut Champions ödülleri seni bekliyor diyor. Öncelikle ödüllerimizi alalım. Bakalım bize ne sunacak? 3 tane seçenek. Altın 2'de bitirmişiz. Altın 1 yapamamışız. 2 oyun seçimi, 1 nadir paket, 2 nadir 45 milyon ve 2000 yani FUT Champions'a bir daha girmek için. Bu ne ya? Taraftar FUT file bekçisi mi? Bakalım. Yani saçma sapan 3 tane şey çıktı. Bunların arasında en iyisi hangisi dersen kesin budur bence. Evet, bu %20 <laughs> oyuncu kondisyonu bayağı işimize yarayacak. 2 tane çok önemli kart var işte. Şimdi burası çok önemli. Hadi oğlum iyi bir şey gelsin be. Of. Abi baktığın zaman hani hiç olmadı bu İtalya Ligi falan galiba. Oyuncu Serie A, evet, hiç olmadı bu İtalya Ligi, ne bileyim. Bunun hiçbir anlamı yok. Bunun da hiçbir anlamı yok. Bu. Ya 87'lik adam geldi, Allah kahretsin ya. Daha iyi bir adam gelebilirdi hadi ya. Oğlum iyi bir şey gelsin. 90-93 aha. Şimdi şöyle burada güzel 95'lik Donnarumma geldi. İtalyan bir kaleci, uçuşu 98. Kondisyon 95, refleks 97. Bence Donnarumma almamız lazım burada. Bunun için de gerekirse stoperlerimizi yani ligimizi İtalya Ligi'nden bir lige çevirebiliriz. Gerçi oyun bitti artık. Oyunda fazla bir şey kalmadı ama yine de şey yapalım. Şimdi biz bu haftaki şeye katılalım bir. FUT Champions'e katılalım. Burada diyor ki ne istiyorsun? 58.000 coins mi istiyorsun? Bu arada benim niye o kadar az param var ya? Satılamaz pekler mi istiyorsun diyor. Mega paket 3 tane premium altın. Hayır, bundan mı? Mega paket altın. Tam tersi, ben bunu istiyorum da. Benim param neden böyle az ya? Bir dakika. Benim 200 bin lira falan param vardı arkadaşlar. Ben ne oldu o paralara, bir şey mi oldu? Allah Allah, bir dakika durun, ben oyuncu falan mı aldım ya acaba? Hatam hatırlamıyorum da. Onu bir bakalım bir. Ne yaptık, ne ettik? Ya, Gullit zaten vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı. Ha, Ronaldo'yu aldık, doğru. Tamam, Ronaldo'yu aldık, pardon doğru. Yeniden Ronaldinho'yu satıp Ronaldo'yu aldık, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi artık mağaza zamanı. Bakalım mağazadan hangi oyuncular gelecek bize. Şunları çok sallamıyoruz, suç pekleri. Jumbo Premium altın paketlerimiz var. Öncelikle şunlara bakalım. Jumbo Premium altın paketinden ne çıkacak acaba bize? Güzel bir şey çıkacak diye tahmin ediyorum.
Arkadaşlar zaten beni tanıyanlar bilir. Bu seriyi izleyenler, bu hafta sonu ödüllerin açılmasını seri izleyenler bilir. Bana güzel bir şey çıkma ihtimali zaten yok. Ama dedim ki bu sefer tam tersini yapacağım. Dedim ki bu sefer bana güzel bir şey çıkacak falan filan diye böyle şey yapacağım. Öyle bir totem yapacağım diye düşündüm. Hiçbir anlamı kalmadı. Eski totemimize geri dönüyoruz. Bana kimse çıkmaz, bana kimse çıkmaz. Bana kimse çıkmaz. Bana kimse çıkmaz. Baba bana çıkmaz. Evet. Evet. He. He. Martial. 84'lük Martial çıktı. Sanıyorum bu da satılamaz kartlardan bir tanesi olabilir. Zaten satılsa kaç para? En fazla 10 lira. Ne edecek yani? Benim için kondisyon çok önemli. Kondisyon vermiş mi? Hiç kondisyon vermemiş. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim EA'cim. Hiç kondisyon vermemişsin. Eyvallah, Allah razı olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane pekimizden de hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü nadir altın pekimizi açalım bakalım bundan bir şey çıkacak mı diye ümit ediyoruz. Tabii ki bir şey çıkmayacak ama yani biz yine de ümit etmeye devam edelim. Evet, bakıyoruz. Hart mı? Kim bu? Çok güzel. Harika. Yani şu pekten düşünsene şuna para verdiğinizi ve bu çıkıyor size. Gerçekten harika. Evet, yine o kondisyon bir tane geldi. Kondisyon bir tane geldi. Sadece bir tane gelen bir kondisyon var. Neyse, mega paket. Mega paketler benim şu dünyada en sevmediğim paketler, onu söyleyeyim. Ben mega paketten bugüne kadar bir şey çıkartan var mı bilmiyorum. Ben hiçbir şey çıkartamadım mega paketten. Ama şu an rengi falan filan değişmiş. Acaba farklı bir şey olabilir mi? Bakalım. Evet. Ananı. Aha! Messi. Yok lan, sol kanat. Allah belanı versin. Siktir git. Abi niye bana böyle bir şey? Niye bana çıkmıyor ya? Satılamaz değil mi bunlar? Oha, bir de iki tane çıkmış lan. Oha, mega paket yalnız bana şey dedi. Kardeş sen biraz fazla konuşuyorsun, sus istersen dedi mega paket. Aferin lan mega. Tamam tamam, güzel. He. Evet, bunlar kopyası varmış zaten. Tamamdır, hadi bakalım. Vallahi helal olsun mega pakete. Abi ben zaten her zaman söylüyorum. En sevdiğim pack mega pack. Mega pack'ler var ya, harika şeyler çıkartıyor. Evet. Evet. Küfür edeceğim şimdi ha. Git. Gelmişsin. Balotelli aslında fena pek değil ha. Bunların hiçbiri satılamaz değil mi? Ne olur kondisyon olsun. Oh, 3 tane kondisyon var. Çaykur Rize falan formaları var. Bir şeyler var. Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, daha 4 tane daha mega pack'imiz var. 4 tane daha mega pack'imiz var. Bakalım bu 4 tane mega pack'imizde birini alabilecek miyiz? Birini bulabilecek miyiz? Yani bana niye böyle 99'luk Ronaldo falan çıkmıyor ya?
Yani işimize yaramayacak bir oyuncu da. Neden bana şöyle bir Pele, Maradona falan bunlar niye çıkmıyor baba ya? Ya bir kere çıksın bize de gülsün. Kondisyon bir tane vermiş. Aferin oğlum. Kondisyon hep böyle bir tane ver, tamam mı? Çıkın lan bu takımdan. Hadi Megapack. Hadi Megapack. Kaç tane kaldı? 3 mü? 3. Hadi oğlum be. Ya şöyle bir Maradona, Pele şunları çıkart ya. Hadi koçum. Evet. Senin Allah... <clears throat> Neyse sakin ol. Böyle konuşma. Bu tarz konuşmamam lazım ve konuşmuyorum. Sidibe falan geldi. Allah'ım ne olur kondisyon çıksın bari. Bir tane vermiş kondisyon ya. Ondan sonra diyorlar ki niye kondisyon yok ya. Bu nasıl bir forma? Allah aşkına bu nasıl bir forma? United'ın 4. formasıymış. Allah'ım yarabbim ya. Neyse bu kalsın böyle. Belki iyi bir şeydir böyle tutuyoruz ama her kopyası var mı zaten? Tamam. Hadi git. Hadi sen de git. Evet kaldı 2 tane megapack. Hadi oğlum önce seni açacağım. Bak sen sağ taraftasın. Kesin araya kaynayan bir oyuncu çıkabilir senden. Hadi oğlum. Ya bende var zaten. Allah'ım yarabbim aynı kaleciden 8 tane çıkartıyorlar bana ya. Bari kadro kondisyonu ver de oradan bir şey yapalım. Kadro kondisyonu. Heh güzel bak 1, 2, 3, 4. Ha. Bana bak böyle güzel. 1000 de jeton aferin oğlum. 1000 de jeton. Tamam güzel. Bir dakika. Sonra arkamızdan laf ederler şu kadına şey yapmıyorum da. Karımı satıyorsun diye. Gerçi etmek zorunda çünkü aynısından varmış. Neyse. Hızlı sattım hem de kadın. Şimdi Megapack. Hadi oğlum be. Hadi yani çok mu zor abi bana bir ikon ya şöyle. Aha. Senin Allah. Öyle bir geldi ki pek dedim ki tamam koydum çocuğu. Ama yok yine yok hiçbir şey. Yine kamil kamil adamlar. 3 tane iş olmadığı şey var burada. Bak bu iyi. 3 tane iş olmadığı şey var. Mascherano falan filan. Almanya bilmem ne Panter. Hadi şimdi nadir mega paketlere geçtik. 2 tane nadir mega paket. Tamı tamına 30 öğe içeren gelmiş geçmiş en büyük paket. Hadi bakalım. Gelmiş geçmiş en büyük paketten bakalım bize ne çıkacak. Hadi bakalım gelmiş geçmiş en büyük paket. Hadi oğlum. Aha! Ananı! Kim bu? Allah senin belanı versin. Ya neredesin? Bari ortaya çık. Dans mans bir şey yap. Hiç olmadı onu göreyim. O da yok. Adamın oyunda adamı yok ya düşün. Adamın suratını oyunda yapmamışlar. Bana pekten çıkıyor. Düşünsene adam yok ya. Neredesin oğlum? Çıksana, bir yere mi saklandın? O biliyor. Benim onu küfür edeceğimi biliyor. Ondan saklanıyor biliyor musun? Çekil lan. Gele gele bu geldi ya.
Tipe bak, Allah aşkına tipe bak ya. Ha, satılabilirmiş. Bakayım. 13'e falan gidiyor. Ha tamam koçum, hoş geldin. Aferin koçum. Güzel, 13 tamam güzel. Aferin koçum, hoş geldin. Abi işte ben her zaman söylüyorum bak. Böyle pekler gelmesi lazım bana. Bunların hepsini yol ver. Hepsini Meksika'daki bir şeyini yeme. Evet arkadaşlar, 20.000 coins buradan aldık. Aferin, güzel bir pack. Haydi oğlum, son pekimiz artık. Nadir son pekimiz lütfen diyorum ya, rica ediyorum. Evet güzel kardeşim. Vallahi bir şey geldi galiba. Kim bu? Gel, hoş geldin, gel. Dur bakayım, seni daha çözemedim. Et misin balık mısın? Aferin, güzel hareket. Güzel, bu hareketini sevdim. Hızın düşük. Yerel maçın adamı. Eyvallah. Ülken bir kere kötü. Satılabilir misin, satılamaz mısın sen ya? İnşallah satılabilirsindir ya, ne olur. Ne olur. Aha satılabilir. Vallahi satılabilir. Kaç para ediyorsun sen? Oha! Yok artık, 48 falan diyor lan bu. 30 falan veren var lan buna. Nasıl bir oyuncuymuş bakayım? Şut gücü 95, uzaktan şut 95 falan filan, çeviklik bilmem 92 92. Neyse. Tamam koçum, sen şöyle bir 28'den başla bakayım. 28'den başla sen, satıl, tamam mı? Kagawa. Beşiktaş'ın oyuncusun. Kalsan mı gitsen mi karar veremedim ama. Hadi kal be. Hepiniz kalın. Hepiniz kalın. Hiçbirinizi satmıyorum hadi. Ya da hepiniz satıyorum ya. Hepiniz satıyorum. Hiçbirinizi istemiyorum bu takımda. Çıkın bu takımdan, gidin. Hepiniz gidin. Tamam mı? Eyvallah. 1, 2, 3 tane kondisyon burada var. Burada da bir şey var. Götze sen de git. Sen de git. Evet, 5000'ini oradan aldık. 30.000 buradan aldık. Yine güzel para yaptık. Evet arkadaşlar, bu hafta görmüş olduğunuz gibi peklerimizden eyvallah güzel bir şey çıkartamadık. Yani ekstra bir şey çıkartamadık, onu söyleyeyim. Ama yine de hiç olmadı paramızı kurtaracak kadar üst düzey altın oyuncu paketi. Neymiş bu? Sınırlı. En iyi kadronun temel taşı olacak oyuncular burada. 6'sı nadir, 12 altın oyuncu içerir. Bir tane açalım mı? Hadi bir tane açalım bakalım. Ne çıkacak? 6'sı nadir. En iyi kadroların temel taşı diyor. Bakalım. En iyi kadronun temel taşı. Evet. He. İspanyol santrafor. Villarreal. Allah kahretsin sizi be. Bu mu en iyi kadronun temel taşı? Bu mu? Bu mu temel taş? <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Fiyat karşılaştır. Adamın fiyatına bak. 800 falan veren 5000 lira falan bunun fiyatı ya. Ulan arkadaş. Neyse. 45.000 lira verdik. Savio kaç parasın sen? 650 falan veren ver. 2000. <laughs> Allah kahretsin ya.
Abi 45 binlik pek açıyorsun. Çıkanlar bunlar ya. 45 binlik pek açıyorsun. 45 binlik baksana. Yani çıkanlar şunlar. Hadi belki bu para eder bakayım bir. Ya inanamıyorum ya. 40 bin lira zarardayım ya. 40 bin lira. Allah bu benim bu en sevmediğim pek bu, biliyor musunuz? En sevmediğim pek bu. En iyi kadroların temel taşını oluşturacak. Lan bir şey diyeceğim şimdi, neyse demeyeyim. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izleyip zaman ayırdığınız için. Bir sonraki videoda yeniden beraber olacağız. O videoya kadar kendinize iyi bakın. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz, eyvallah.